Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl YouTube'a video yüklenir videosunu çekiyorum. YouTube'da YouTube kanalınızın olmasını istiyorsanız neler yapmalısınız, nasıl çekmelisiniz, nasıl yüklemelisiniz, bunları hepsini detaylıca göstereceğim ilk önce arkadaşlar. İlk önce yapmanız gereken Play Store'a girmek ve oradan Mobizen'i yüklemek. Şurada Mobizen var zaten, ben yüklemiştim. Siz de yüklersiniz. Sonra yükledikten sonra Mobizen'e tıklıyorsunuz. Şöyle. Orada size bir şeyler gösteriyor. Ve şurada bir dakika. Şu gördüğünüz şey var ya, elim şu an M yazıyor, hareket ediyor. İşte oraya tıklıyorsunuz. Oraya tıkladıktan tıkladıktan sonra orada size böyle tıkladıktan sonra böyle 4 tane şey gösteriyor. Siz en üsttekine tıklıyorsunuz ve 3 tane şey gösteriyor pardon. En üsttekine tıklıyorsunuz ve videoya başlıyorsunuz. Kapatmak istediğinizde yine en üstüne tıklıyorsunuz. Ondan sonra bir daha şuraya tıklıyorsunuz arkadaşlar Mobizen'e. Ondan sonra böyle yüklediğiniz video, mesela atıyorum şu video yükle, şu video yüklediğiniz video, şu yine şurada paylaş butonu var, tam üstünde şu an göstereyim. O paylaş butonuna tıklıyorsunuz arkadaşlar ve burada YouTube çıkıyor. YouTube'a tıklıyorsunuz. Tabi isterseniz WhatsApp'a falan da atabilirsiniz ama biz şu an YouTube'dan bahsettiğimiz için YouTube'a tıklıyorsunuz. Videonuz burada yüklenecektir. Birazdan göstereceğim size nasıl olacağını da. Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Açıldı arkadaşlar. Burada benim adım King Arda. Abone olun lütfen. Burada başlık oluşturuyorsunuz. Başlık oluşturuyorsunuz. Oluşturun. Herhangi bir tane başlığı oluşturabilirsiniz. Burada açıklamaya ekleyin diyor. Buraya rastgele şeyler, işte yani rastgele değil de istediğiniz açıklamaya yazın. Burada diğer şeyler de var. Ben bu kadar yazıyorum. Siz de bu kadar yazın. İsterseniz açıklama yazmanız gerekiyor ama başlığı yazmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Yazmazsanız çok izlenmez. Burada çocuklara özel bir şey yapacağımız için evet çocuklara özel diyoruz. Yani artı 18 eksi 18 yani anladınız. Yükle diyorsunuz. Burada en üstteki %0 yazan, dur göstereyim. Ben bunu başka video yüklediğim için şurada gösteriyorum. Bunu boş verin. Siz en üstteki şu şeye bakıyorsunuz ve başlık oluşturun adlı videomuz %1 yüklenmiş diyor. Yaklaşık 11 dakika kaldı diyor. Size burada gösteriyor. Böyle bekliyorsunuz. İsterseniz çıkabilirsiniz ekrana. İsterseniz şey yapabilirsiniz işte. Bekleyebilirsiniz. O sıra başka bir şeyle uğraşabilirsiniz. Ben videoyu durduruyorum. 199 falan olunca size tekrardan geleceğim.
Evet arkadaşlar, geldim. %92 olana biz bakacağız. Çok zaman bekledim, olmadı. Herhalde biraz şey olduğu için ama aslında çok beklemedim. Bir dakika falan bekledim. Sıkıldım. O yüzden şu %93 yüklendi. Kahramanlar kapışıyor sizce kim yener videosuna bakacağız. %93 olmuş yüklenmesi. Olduğunda size göstereceğim. İlk başını beklemek istemedim. Öyle az kaldı zaten. Bekleyebiliriz sizle beraber. %96, %97 olmuş. 98 olacak birazdan ve oldu. %99 olunca size ne yapmanız gerektiğini yine göstereceğim. Çok fazla bir şey kalmıyor. Hatta hiçbir şey kalmıyor neredeyse ama aklınıza soru işareti takılmasın. İşte bundan sonra ne yapacağız gibi şeyler takılmasın aklınıza. Yani şimdi işleniyor bu. İlk yüzdesi %100 doldu. Şimdi bir daha dolacak ama bu şey zaten hemen oluyor, o yüzden şey yapmayın. Hemen bir şeye bakacağım arkadaşlar. Bir mesaj geldi. Yani ders başladı beyler, ne yapayım? <laughs> Tabii ki de siz gelin canlı derslerinize yani. Okul bitti şu an. Yan derse girmemezlik yapmıyorum ben. Normalde girerdim. Okul bittiği için videolarınız video bölümüne yüklendi diyor altta. İsterseniz video gösterdiği izleyebilirsiniz ama ben istemiyorum. Birazdan size göstereceğim. Mesela buradan isterseniz çıkın şimdi tamamen. Ben normal YouTube'a gelin. Normal YouTube'a geldikten sonra bekleyin arkadaşlar. Nerede? Normal YouTube'a geldikten sonra işte kendi kanalınıza yazın. İşte yazın, çıkın. Bulun işte kendi kanalınızda bakın. Yok mu diye, var mı diye videonuz. Eğer kendi kanalımı yazınca bulamıyorum diyorsanız, abonem çok az diyorsanız şöyle bir şey yapabilirsiniz arkadaşlar. YouTube tabi özel bir şey var. Bekleyin. Tabii. İnternet çekmiyor herhalde arkadaşlar. 2 dakika.
İşte YouTube'un kendi kanalına özel şey YouTube Premium mu neydi işte, YouTube Premium yazın. Orada yükleyin onu. Paralı olduysa şey yapın, bir ay ücretsiz diyor, onu kullanabilirsiniz. İstemiyorsanız bir ay ben çok devam edeceğim diyorsunuz, bir ayda kalmayacağım diyerseniz. O zaman kendi kanalınızı bulmanız şart. Orada abone olun ve şey kalsın. Sonra bir daha çıkmayın ki zorlaşmayın. İşte bulursunuz kendi kanalınızı işte. Öyle bu kadar. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz dislike atın. Pardon. Beğenmediyseniz dislike atmayın. <laughs> Ne yaparsanız yapın. Görüşürüz.